Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı, adıyla. Şeytandan Allah'ıma sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Nuh dediler. Bizimle çekişip durdun. Bu çekişmede ileri de gittin. Eğer doğru söylüyorsan bize vaat ettiğin getir görelim. Dedi ki eğer dilerse onu size Allah getirir ve siz onu aciz bırakacak değilsiniz. Allah Allah. Şimdi küfür, küfür ve dalalet Nuh Aleyhisselam'a ne diyorlar? İleri gittin diyorlar. Yani ee, bizim geleneklerimize, göreneklerimize, örflerimize, adetlerimize, inançlarımıza tam zıt olduklarını beyan ediyorlar. Nuh Aleyhisselam kavmi. Ondan sonra ne diyorlar? Bize vaat ettiğini getir diyorlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın azabını diyorlar. Allah'ın yıkımını diyorlar. De, afatı diyorlar. Musibeti diyorlar. Nuh Aleyhisselam ne diyor? Şeytandan Allah'ıma sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dedi ki eğer dilerse onu size Allah getirir ve siz onu aciz bırakacak değilsiniz. Şimdi afatın, o musibetin, yani helakın, azabın Cenab-ı Allah dilerse diyor. Allah getirir diyor. Allah dilerse getirir diyor. Siz onu aciz bırakacak değilsiniz diyor. Yani şimdi Cenab-ı Hakk'ın azabı şiddetli, çok şiddetli. Yani bunun örnekleri günümüzde yaşıyoruz, görüyoruz. Mesela Kahramanmaraş merkezli depremde resmi açıklamaya göre on bir ilde toplam kırk iki bin filan kişi öldü, vefat etti. İşte bu depremin sebebi küfür ve dalalet. Nuh Aleyhisselam'ın kavminde olduğu gibi. Nuh Aleyhisselam'ı tebliğ ediyor, kavmine imanı tebliğ ediyor, hakkı tebliğ ediyor. Ne diyorlar kavim? Bize vaat ettiğini getir diyor. Sen diyor ileri gittin diyor haşa. Bizim inançlarımıza, putlarımıza, Adet göreneklerimize karşı zıtsın diyor ve ileri gittin diyor. Vaat ettiğini getir diyor. Şimdi yani işte bu yıkımlar, bu afatlar, bu helaklar nedir? Cenab-ı Allah'ın dilemesiyle oluyor. Kimin yüzünden? Küfür ve dalalet yüzünden. Yani ülkemiz Müslüman ülke ama bu Müslüman ülkede de küfür ve dalalet yaygın. Küfür ve dalalet yaygın. Yani insanların nüfus cüzdan, cüzdanlarında sadece Müslüman yazı yazdı diye Müslüman olunmuyor. Adam mesela nüfus cüzdanında Müslüman yazıyor ama küfür ehli. Küfür ve küfür ehli. Yani işte bu yıkımların sebebi, bu azabın, afatların, musibetlerin sebebi küfür ve dalalet. Yani Cenab-ı Allah bu küfür yüzünden bu musibetleri, bu afatı veriyor. Çünkü küfür ve dalalet mevcudat, mevcudat, mevcudada, mevcudat yani mevcudata bir zulmü azimdir küfür. Bir zulmü azimdir küfür ve dalalet. Küfür ve dalalet mevcudada, mevcudada, mevcudata bir zulmü azim, zulmü azim. Öyle bir zulüm ki, öyle bir zulüm ki yani bu zulüm, zulüm sonsuz bir zulüm yani. Sonsuz bir zulüm. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın izniyle, dilemesiyle var olmuş, yaratılmış, meydana getirilmiş kainatta sonsuz mahlukat, sonsuz mahlukat hem lisan halleriyle, hem lisan halleriyle ve istihdam oldukları vazifeleriyle, vazifeleriyle, lisan halleriyle Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini kat'i şekilde şehadet, dalalet, ediyorlar. E şimdi ne oluyor? Küfür ve dalalet bu sonsuz delili, sonsuz ispatı aşağılıyor, hiçe sayıyor, yok sayıyor. İşte bunun karşılığı da bunun karşılığı da Cenab-ı Hak rahmetini ref ediyor ve afatını nüzul, afatın nüzulüne vesile oluyor. Aynı Yunus Nuh Aleyhisselam'ın kavminde olduğu gibi. Ey Nuh, şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ey Nuh dediler ki bizimle çekişip durdun. Bu çekişmede ileri de gittin. Eğer doğru söylüyorsan bize vaat, vaat ettiğini getir. Görelim. Dedi ki eğer dilerse onu size Allah getirir ve siz onu aciz bırakacak değilsiniz. Bir de küfür ve dalalet bir de küfür ve dalalet azabı Allah'ın elçisi Nuh Aleyhisselam'dan biliyor. Diyor, vaat ettiğini getir diyor. <laughs> Haşa ve kella. Yani küfür ve dalalet bir de Allah'ın afatını, azabını, helakını e, Nuh Aleyhisselam'dan, Allah'ın elçisinden biliyorlar. Yani Allah'ın elçisi getireceğini zannediyorlar. Öyle değil. Sonsuz haşa. Allah'ın elçisi azabı getirmez. Allah'ın elçisi Allah'ın musibetini getirmez. Allah'ın helakını getirmez. Cenab-ı Allah'ın azap, afat, musibet Cenab-ı Allah'ın dilemesiyle gelir. Elçi Nuh Aleyhisselam Allah'ın bu mesajını yalnızca ve yalnızca kavmine kavmine söylüyor, anlatıyor. Mesajı, Cenab-ı Hakk'ın mesajını, bildirisini kavmine ne yapıyor? Ulaştırıyor elçi Nuh Aleyhisselam. Evet, Nuh Aleyhisselam Allah'ın mesajını, vahyini kavmine ne yapıyor? Sadece ulaştırmak, bilgilendir, bilgi, bildirme, bildirme, anlatmayla sorumlu. Yoksa azabı Peygamber Aleyhisselam elçi getirmiyor. Allah'ın izniyle, dilemesiyle musibet geliyor.
Elçi sadece burada Cenab-ı Hakk'ın bildirilerini halkına, kavmine ulaştırıyor. Onunla sorumlu. Ama küfür ve dalalet ama küfür ve dalalet musibeti, afatı Allah'ın elçisinde Nuh Aleyhisselam'dan biliyor. Onun için ne diyor? Ayet-i kerimede zaten buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Nuh dediler. Bizimle çekişip durdun. Bu çekişmede ileri de gittin. Eğer doğru söylüyorsan bize vaat ettiğini getir. Görelim. Nuh Aleyhisselam buyuruyor. Diyor ki, dedi ki eğer dilerse onu size Allah getirir ve siz onu aciz bırakacak değilsiniz. Yani küfür ve dalalet azabın, afatı, musibeti vaat ettin ya bize diyor, getir diyor. Yani sanki haşa Nuh Aleyhisselam getirecekmiş gibi. İşte küfür ve dalalet beşerden, yani bir insandan biliyor Aa, bu azabı. Ha, bugün günümüzde bunun örneği de şu. Şimdi Kahramanmaraşlı merkezli deprem oldu on bir ilimizde. Küfür ve dalalet ne diyor? Diyor ki Amerika yaptı diyor. Amerika Amerika yaptı diyor. Yani beşer yaptı diyor. Yani insan yaptı diyor bu depremi diyor. Yani bu afatı, bu musibeti insan yaptı diyor. Aynı aynı Nuh Aleyhisselam'ın kavmindeki gibi. İşte küfür ve dalalet bu. Yani musibeti beşerden biliyor. İşte aynısı. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Subhanallah. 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 Evet, küfür ve dalalet aynı bugün günümüzdeki gibi Kahramanmaraşlı merkezli deprem oldu. Allah'ın izni dilemesiyle, izniyle. Ne diyor? Amerika yaptı diyor. Yani insan yaptı diyor. Bu deprem diyor insan yapımı diyor. İnsanlar e, Amerika yaptı, insan yaptı, beşer yaptı. Aynı Nuh Aleyhisselam kavmindeki gibi. Yani bunu küfür ve dalalet Cenab-ı Hakk'ın izniyle, dilemesiyle olduğunu değil de Beşerin yaptığını inanıyor. Küfür ve dalalet. Yani aynısı Kur'an, bu da Kur'an mucizesi bak. Kur'an mucizesi. Aynı aynısı Nuh Aleyhisselam kavminde de aynısı var bak. Şeytandan Allah'a sığınır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Nuh dediler. Bizimle çekişip durdun. Bu çekişmede ileri de gittin. Eğer doğru söylüyorsan bize vaat ettiğini getir. Görelim. Dedi ki eğer dilerse onu size Allah getirir ve siz onu aciz bırakacak değilsiniz. Şimdi Nuh Aleyhisselam'ın kavmi ne diyor? Bir insana diyor getir diyor. Vaat ettiğini getir diyor. Yani bu azabın sen böyle bir azap olacağını vaat ettin diyor. Getir diyor. Bak küfür ve dalalet Nuh Aleyhisselam'a getir diyor. Yani Allah'ın dilemesiyle küfür ve dalalet Allah'ın dilemesiyle bu azabın geleceğine inanmıyor. İnsanın getireceğine inanıyor. Aynı bugünkü günümüzde de Kahramanmaraş merkezli depremde ne diyorlar? Bu depremin mesela Allah'ın izniyle, dilemesiyle oldu bu afat. Ne diyor? Amerika yaptı diyor. İşte insan yaptı diyor. İnsan yapımı diyor. Aynısı Nuh Aleyhisselam kavmi. Kavminde de aynısı. Yani bu Kur'an mucizesi. Günümüzde de Kur'an apaçık yaşanıyor. Kur'an mucizesi bu. Kur'an mucizesi aynısı yaşanıyor. Nuh Aleyhisselam ne diyor? Ali, şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ımın adıyla. Dedi ki eğer dilerse onu size Allah getirir ve siz onu aciz bırakacak değilsiniz. Yani bu azabı dilerse Allah getirir diyor. Siz onu aciz bırakacak değilsiniz diyor. Yani bugünkü günümüzde de aynısı gelen bu musibet, gelen bu afatı Allah'ın dilemesiyle geldi. Allah'ın izniyle geldi. Bunun sebebi de küfür ve dalalettir. Küfür ve dalalettir.